Sen de yoruldun be Demir. Hastaneye gitti geldisi falan.
Vallahi billahi. Ben yoruluyorum, sen prim yapıyorsun.
Nasıl?
Ha bir şey yok ya işte. Seviyorlar seni yani maşallah. Bayağı seviyorlar.
Abicim sonuçta kayınpederi yani. Yani nasıl Gülriz Hanım Yasemin'i seviyorsa öyle bir şey.
Halam.
Ne oldu be halanım?
Buraya geliyor.
Ne?
Ya kargaşadan söylemeyi unuttum. Aradı beni, buraya geliyor.
E gelsin gelsin, ne var ki gelsin.
Olmaz.
Niye?
Çünkü bizimkiler pek anlaşamıyor.
Yasemin, kızım bir şeyler hazırlayalım. Baban ilaç içecek. Bak midesine dokunuyor sonra.
Tamam anne, getiriyorum.
Getirme. Götür. Eve götür. Annenleri eve götür. Hadi. Hadi hadi.
Anneciğim, babacığım. Hadi gelin ben size evde yemek hazırlayayım. Olmaz şimdi burada böyle kuru kuru kekle börekle.
Olur kızım olur, burada yeriz.
Olmaz. Çünkü dün yaptım ben onları, taze değil ki.
Aa, taze tabii, nesi var?
Ama anneciğim ya, Allah aşkına bak burada şef kızınız var. Yani size yemek yapmak istiyor belki. Hadi kırmayın beni ne olur.
Ay kıyamam. Heves etmiş babası. Hadi kalk.
Ben de dükkana doğru gidiyordum, eşlik edeyim size.
Aman sen eksik olma.
Ay bisiklet bisiklet çarpmasın aman Özgeciğim dikkat et bir tane. İşte mahallenin gençleri şöyle kenardan kenardan.
Kızım sen bunları ne dükkandan çıkardın ki? Burası daha tehlikeli değil mi?
Oğlum Gülriz Hanım annemle babamı Hilmi Usta'yla karısı sanıyor ya.
Ne? Telefonu unutmuşum ben. Burada, burada, burada. Tamam, tamam, burada, burada. Burada bir şey.
Kız Yasemin.
Efendim Nurşen abla.
Kız onca zaman oldu. Artık bir bebek yapın da biz de gelelim.
Bebek?
Bebek?
Ha bebek diyorsan. Bebek. Semt olan yok mu bebek? Etilerden aşağı sal kendini sahillerine. Bebek. Bebek. Bebek semti bizim mahallenin şeyi var. Ünlü görmeyi seviyorlar ya. E bunlar iniyor bebeğe. Hani bir bakıyor köpek gezdiren ünlü, koşan ünlü, terleyen ünlü, şekil değiştiren ünlü. Ünlülerin envai çeşidi orada olduğu için bizim mahallede gelenek. Hani bebek yapalım mı dersin? Hani istiyorsanız hep beraber bebek yapalım.
Tabii canım, ne var ki bebek yapmakta?
Bebek falan yapmayalım kızım, gel. Biz seni görmeye geldik.
Tabii ki canım. Ama güzel gelmiş. Hep televizyonda görüyorum ama
Geçmiş olsun Yasemin.
Niye, ne oldu ki?
Geçen yine peder gelmiş.
Aa, ne pederi? Yani beyefendi peder.
Kamil abi sen peder diyorsun. Yok mu ya peder? Bizim aşağı mahalledeki pederi diyorsun sen değil mi Kamil abi? Ha. Bizim aşağı mahallede bir kilise var, onun pederi. Ne diyorsun ha? Bak şimdi ben sana anlatacağım. Bak bak. Ha. Şimdi bizim aşağı mahallede bir tane kilise var. Onun da bir pederi var. Çok tatlı adam. Vallahi billahi çok tatlı adam ama bize diyor ki illa diyor gelin diyor birazcık kalabalık olsun, saf sıkılaşsın falan diyor. Hani dedim ki abi dedim. Tabii tabii. Samimiyiz ya, ben abi diyebiliyorum pedere. Abi dedim bak dedim biz dedim. Elhamdülillah Müslümanız dedim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olur mu canım? Dinde zorlama olmaz. Tövbe estağfurullah. Aman kızım sen sakın ha sakın sakın böyle şeylere.
Tövbe tövbe olur mu babacığım ya?
Ay bilmiyorsun sanki benim kızımı.
Yok o kurban oldum olur mu?
Şey olmaz.
Adamcağız da ne yapsın ya?
Tuhaf bir mahalleye benziyor burası.
Yok ya Üzeyir Baba. Abi. Bey. Ya bizim mahalle aslında çok müstesna bir mahalledir. Yani zar zor küfür duyabilirsiniz burada ama hani çok... Ya ne ya? Sen... Muhsin abi arkamdan niye sinsi sinsi geliyorsunuz? Hatat değildir o, ateştir o. Ateştir o. Dükkanda ateş git. O dükkan değil. Muhsin abi bu dükkan. Sen git.
Tövbe tövbe. Kızım sen bu adamdan uzak dur. Gözüm tutmadı hiç bu herifi. Serserinin teki, ağzı da bozuk.
Benim su canavarına geldik.
Ya gerçek aşksan?